İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim her namazın peşinde ve yatacağında üç kere şu zikri okursa, bu kelimeler o kişiyi cennete girdirinceye kadar kendisi için kabrinde nur, cehennem köprüsü üzerinde nur ve o sırat köprüsü üzerinde nur olurlar. Duanın okunuşu. Allahu Ekberu kebira adede şef'i vel vetr ve kelimatillahi tâmmâtit tayyibâtil mübârekât ve lâ ilâhe illallahu adede şef'i vel vetr ve kelimatillahi tâmmâtit tayyibâtil mübârekât. Anlamı: Allahu Teala'nın mübarek olan tertemiz ve eksiksiz kelimelerinin adedince, bütün yaratıkların sayısınca Allah'ı tekbir ederim. Ve yine böylece tevhid, büyüklüğünü ve birliğini ifade ederim.